Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün de yatak odası düzenleyeceğiz, yerleştireceğiz.
Evet.
Yanlışlarımızı öğreneceğiz.
Hı hı.
Peki biz bugün şu an neredeyiz?
Hurdahanedeyiz.
Bugün yine atölyedeyiz, Tarabya'dayız.
Evet.
Böyle yere plan çiziyoruz ve onun içinde dolaşıyoruz.
Evet, kesinlikle güzel oluyor.
Şimdi içeriye girmeden önce Emlak Yaşam'a abone oluyorlar.
Yorumlarınızı eksik etmiyorsunuz tabii ki.
Aynen öyle. Bir de bildirimleri açın ki sonraki videolarda yüklendikçe mutlaka haberiniz olsun.
Çünkü bir sonraki bölümlerde mutfak, banyo var.
Banyo var. Evet.
Takipte kalın.
O zaman hadi içeri girelim.
Tamam, girelim. Kapımız
Güzel bir yatak odamız var.
30'da. Ha, 4.60.
4,64'e 3,30'luk bir yatak odası burası.
Hı hı. Penceremiz orada.
Penceremiz orada, kapımız burada.
Kapımız burada.
Bir duvarımız var, yanında diğer bir odası var.
Hı hı.
Şimdi burada tamam iyi güzel, çok güzel yerleşmiş gibi görünüyor böyle rahat rahat, değil mi?
Hı hı. Yani şifonyer var, yatağımız burada, komodinler var, pencere var ve burada da boydan boya tamamen full duvarı kapatmış bir dolabımız var, 60 santim.
Üstelik yatak 180 santimlik, yani oldukça rahat ve geniş bir yatak.
Evet.
Peki burada sence hatalar neler Ertuğ?
Bence işte hani salona girdiğimiz zaman da söyledik ki hani kapıdan girer girmez yatağı görmek bence güzel değil.
Çünkü mahremiyet bir alanı ister istemez ve kapı açıldığı gibi bir şekilde çocuk olur, birisi başka yabancı olur vesaire.
Evet.
Direkt yatağı görmemeli.
Evet. Bir diğer konuysa dolap. Çünkü şu anda bu kapıyı açınca burada böyle evet zebellah gibi bir dolabın böyle yan duvarını görüyoruz.
Kocaman bir dolabın.
O da hoşuma gitmiyor.
Aynen öyle.
Tamam.
Peki sence Ertuğ, o zaman yatağı buraya alsak, dolabı da karşıya bu duvara koysak.
Hı.
Sence bu sorun çözülüyor mu?
Hı hı. Çözülmüyor.
Evet, neden peki çözülmüyor sence?
Çünkü gene kapıdan girdiğimiz zaman böyle yüksek bir büyük bir kütleyle karşı karşıya geliyoruz.
Evet, böyle bizi karşılayan, hem de zaten şu ilişki aslında biraz da bazen mecbur kalıyoruz ama çok da tercih ettiğimiz bir şey değil. Çünkü biraz da o yüksek kütlenin yatağın üstüne üstüne geliyor gibi hissiyatı var.
E tabii canım, şu anda yattığın zaman burada kalkıp da böyle bir dolabı görmek güzel bir görüntü değil.
Zaten mesela bunun kapağı açıldığında buradan geçiş de zorlaşmaya başlıyor gibi olaylar.
Yani o olay var ama bazen planlar bunu gerektirebiliyor. O bence problem şey değil, kıstas değil ama benim yani değil işte.
Ha, olmaz diye bir şey yok ama ideali o değil. Evet.
Yani bazen de çünkü olmak zorunda kalıyor.
Peki, o zaman bence bu yatağı bir şuraya koyalım.
Hı hı.
Ve bence dolabın en doğru yeri bu odada şu alan. Bu alanda da en önemli nokta kapının bize dolap koyacak kadar bir mesafe bırakmış olması. Eğer o mesafe bırakmasa, burada sıfır olsaydı Yine böyle biraz dolapla kapının kötü bir ilişkisi oluyor.
Evet, zaten genelde de öyle. Biz hani geldiğimizde evlere, planlara hani insanlar biraz korkuyor şey anlamında. Böyle kapının yerini değiştirmek çok zormuş gibi düşünüyorlar. Halbuki değil. Yani bir duvarı boyamak ne kadar zorsa kapının yerini değiştirmek de o kadar zor diyebiliriz.
Plan el veriyorsa tabii bilemiyoruz. Yani şimdi bunun kaydırmaya yer yoksa, orada başka bir oda varsa, başka bir duvar varsa o kaymaz ama eğer mümkünse kaydırmak gayet güzel bir çözüm.
Yani tamam onu tamam ama kaydırmanın ne kadar kolay veya ne kadar zor olduğundan bahsediyorum.
Bence artık biraz hadi hareket.
Değiştirelim. Tamam.
Hemen ben dolabımı topluyorum. Bu yatağın yanında da duvarla arasında işte 50 santim, hatta çok oda küçükse 40 santime kadar bile bir boşluk bırakmak yeterli olabilir. Minimum için diyorum.
Şunu diyorsun değil mi?
Evet.
Hı. Şu an bu şeyler ne kadar? Komodinler? 40'a 40.
Bunların 40'a 40 ya da 45'e 45 olabilir.
Düşünebiliriz, evet, tamam. Gölge dedi ki artık şey yapalım diyor. Yatağa geçelim diyor. Gel.
Gel oğlum buraya gel. Yat hadi yatağımıza.
Gel gel. Gölge buraya gel. Evet, geliyor. Şifonyerimiz var.
Şimdi şifonyeri de buraya koyabiliriz. Şifonyer ne Ertuğ?
Şifonyer ne bilmiyorum valla şifonyer ne.
Bu işi yapan biri <laughs> olarak şifonyer ne bilmiyorum demen.
Ya tabii ki biliyorum <laughs> şifonyerin ne olduğunu da.
Ne şifonyer?
160'a 40 yükseklik.
Ha?
Evet, yatağa geçti.
Otur oğlum yatağa.
Yükseklik ne şifonyeri?
Otur yatağa otur.
Bazen 90 yapıyoruz, bazen 110 yapıyoruz. 110, 120 değişiyor.
Hayır. 90 iyi çünkü ayakta tezgah yüksekliği. Yani bu şifonyer şey gibi düşünmeyelim. Hani böyle oturmalı bir makyaj masası gibi değil.
Hı.
Bol çekmeceli.
Hı hı.
İşte takılarımızı, makyaj malzemelerimizi, işte çamaşırlarımızı, çoraplarımızı koyabileceğimiz bol çekmeceli bir mobilya.
Ufak.
Yüksekliği de 90 olması normal, ideal. Çünkü ayakta çalışma yüksekliğidir o da, hani tezgah yüksekliğidir.
Tamam.
Üstüne ayna konabilir. Ondan sonracığıma ya da şifonyerin yerine oraya istiyorsa kişinin tercihine bağlı olarak oturmalı bir masa, makyaj masası da tabii ki mümkün.
Tamam. Ben şuraya çiçek koyacağım. Çiçeksiz olmaz. Komodiden atlıyorum.
Ama duvardan atladın, kapıdan girseydin bari.
Ben duvardan geçebiliyorum mesela.
Tamam.
Çiçek oraya güzel oldu bence.
Dolabımız da burada. Şimdi ne olmuş oldu aslına bakarsan? Girdiğimiz zaman dolabı o büyük hacmini çok hissetmiyoruz.
Çünkü onu ekarte ettik.
Evet, burada yatak nispeten diğerinden daha korunaklı duruyor yer olarak.
Hı hı.
Pencereyle zaten ilişkimiz güzel. Geçiş alanlarımız falan yeterli. Hani burada da 90 santim, 80 santime kadar inebiliriz ki burası şu an bence 100-110 santim falan. Ölçelim mi? 110 santim diyorum.
Şurası mı?
Evet.
110 santim diyorsun. 2 metre oradan olsa 2,40.
Öyle hesap yaparak değil, göz şeyiyle şu an.
120 santim. Niye hesap yapıyorum ben? Kaç?
Ölç bakalım kaçmış, merak ettim.
4,96 Seda.
Tüh ya, tutturamadık. Niye öyle oldu?
Bilmiyorum.
Rezillik. Ama bak 96 bile gayet ideal. Yani burasını biz 80'e kadar falan bile... Normalde zaten bir yerden geçebilmek için omuz genişliği 60 kabul edilir. O yüzden 60 santim zaten bir yerden geçebilmek için minimum ölçüdür, öyle diyelim. Ama 70-80 bile yeterli olur yani orada.
Şimdi şurada şöyle bir şey değiştireceğim. 160'a 40 zaten şifonyer için çok dar.
Ha. Hayır, biz her zaman böyle üretiyoruz.
40.
Evet.
Şifonyer. 50.
Senin ne ürettiğinden haberin yok herhalde. <laughs> Şifonyeri tanımıyorsun anladığım kadarıyla.
50 niye yapmıyoruz ben anlamadım. Bugüne kadar 40 mı yapıyorduk? 40 şu an çok dar geldi bana.
Yok 40. Bizim evimizdeki de 40. Kullandığın şey de 40.
Tamam. Oldu o zaman. Şu an aydınlandım galiba. <laughs>
<laughs> Hayır, 50 de olabilir bu arada. Olmaz diye bir şey yok. Daha derin çekmece istiyorsanız işte daha tezgah alanı yüksek, geniş olsun.
Yani.
50 de olur ama 40 yeterli oluyor yani.
İdeal diyorsun.
Bir sorun yok 40'tan.
Tamam. Tamam.
Peki şimdi.
Şeyi diyordum ben, o araya girdi. Hani biz şey yapıyoruz ya. Aynalı uşak.
Evet.
Ha, tamam. Evet. Sana sıkıntı yok o zaman.
O buranın konusu değil şu anda.
Niye? Şuraya çok güzel olurdu. Şuraya olur. Şuraya olabilir. Çünkü burada hani...
Ben sana onun için daha güzel bir yer bulacağım.
Tamam.
Çünkü bizim aslında tavsiyem bu koşullarda bu plan tamam. Ama bence eğer yan odada fazla bir oda varsa, yani şurasını koridor olarak düşündüğümüzde işte bu odanın normalde kapısı burada olur.
Hı hı.
Mesela bizim evimizde de biz de öyle yaptık.
Evet.
Hatta şimdi bir projemizde de yine aynı şeyi önerdik. Burayı giyinme odasına çevirebiliriz.
Yani burada duvar var. İşte burada da bir yan oda var.
Yani şuradan şu kapının arkasında kalacak şekilde bir boşluk açıp, kapı boşluğu.
Daha küçük bir oda. Hı hı.
Burasını olduğu gibi dolapla çevirerek güzel bir giyinme odası yaratabiliriz.
Giyinme odası.
Daha fazla dolap alanımız, depolama alanımız oluşur.
O zaman buraya da zaten şöyle güzel bir şey bile yaparız.
Aynen. O zaman buraya makyaj olabilir, çalışma masası lazım oluyor artık evlerde.
Makyaj masası.
Belki oraya bir çalışma köşesi yaratılabilir. Aynalı uşağı orada kullanabiliriz.
Burada da kullanabiliriz.
Mesela çok güzel olur.
Değiştirelim. Bir bakalım. Bir kapı. Hemen kapı açın. Ne kadar kolay kapı açıyoruz. Şimdi oraya mesela burası kaç?
Ne gibi?
Oo, kocaman dolap alanı çıkıyor.
Ya buraya böyle U şeklinde olduğu gibi bütün duvarları, mesela burayı da kapısını da iptal edebiliriz. Oraya duvar örebiliriz.
Neresi?
Ya bu odanın kapısını iptal edip sadece buradan kullanımı açacağız gibi düşünebiliriz.
Zaten kapı burada. Bunun mevcut kapı burada diye düşünüyoruz. Bak işte burası güzel bir, evet.
Olduğu gibi dolap donatılabilir. Şuradan da artık şurayı senden ricam bir kapı açar mısın bize?
Tamam, hemen kapı açayım. Kaç santim bir tane?
Şuraya istiyorum. 80 santim bir kapı yeterli.
Tam bu kapının açı şeyini buraya.
Evet. Hı hı. Yani çok buraları koymak istemiyorum. Bu sefer bu duvarı öldürmenin bir anlamı yok. Belki buraya bir başka işte şifonyer ya da çalışma masası dediğim gibi bir şeyler konabilir. O yüzden hani en atıl kısım burası.
Yatağı da alayım.
O yüzden buradan açıyorum o kapıyı.
Tamam, kaç santim?
80.
Tamam, şuradan açıyorum. Tamam. Tamam. Mükemmel bir kapı açtım.
Evet, şimdi burası giyinme odamız.
Hı.
Yatağımız, şifonyerimiz zaten çok güzel bir şekilde konumlandı. Ve bu köşeye istediğimiz gibi çalışma masası, aynalı uşağımız, bizim çok sevdiğimiz o ürün buraya konabilir.
Tabii.
Berjer koyabiliriz. Biz şimdi elimizde berjer var mesela. Şöyle bir berjer koyalım.
Çiçeği alıyorum oradan.
Çiçek şöyle durabilir. Şuraya da şöyle.
Çiçeksiz yapamıyoruz.
Şurada şöyle bir berjer koyduk mu? Güzel de bir alan oluştu.
Evet, kapıdan girince zaten direkt burada işte berjer, şifonyer.
Bence oldu.
Bence de güzel oldu, evet.
O zaman gel uyuyalım hadi.
Uyuyalım mı? Ben berjerde oturup şey mi okusaydım?
Ay.
Sen orada mı yatacaksın?
Nerede yatayım?
Bilmiyorum, pencere kenarında seni daha çok seversin diye. En azından güneş sana gelir.
Öyle olsun hadi, oraya ben yatayım.
Seni kandırdım Seda.
<laughs> Biraz öyle oldu galiba.
<laughs> Sabah sabah direkt uyanacaksan sen uyanacaksın, ben uyanmayacağım.
Ay.
Gel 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 yavrum gel. Gel yavrum gel. Gel canım gel.
Gel sen de gel gölge.
Gel.
Bize zaten anca 180'lik yatak kurtarır.
Zaten kurtarmıyor.
Aile kalabalık, <laughs> çoluk çocuk.
Evet.
Değil mi gölge Kalisim?
Evet.
Değil mi aşkım? Hı?
Biz böyleyiz işte.
Bir de bizim Can vardı biliyorsunuz. Can da buraya gelirse ancak sığarız.
Tamam olur.
Sana yer kalmadı <laughs> sanki artık.
Evet. Bana, evet, zaten hep böyle.
<laughs>
Gölge yatıyor yerine. Yani durum bu. Öyle mi?
Kalisi sen de yastık oldun. Evet. O zaman ne yapsınlar?
Evlerine bir tane hemen duvar varsa duvarına hemen bir tane niş açsınlar.
Niş, kapı.
Yani kapı. Niş değil mi? Kapı değil.
Niş başka bir şey.
Niş başka bir şey. Tamam.
O zaman başka ne yapıyorlar?
Başka ne yapıyorlar? Emlak yaşamı takip ediyorlar.
Abone oluyorlar.
Abone oluyorsunuz.
Bildirimleri açıyorsunuz. Başka?
Bir de yorumda bulunmaları lazım.
Başka?
Başka daha ne olsun?
O zaman haftaya mutfakla devam ediyoruz. Hoşça kalın.
Evet, mutfakla devam edeceğiz. Sonra
El salladık, bitti artık. Ne sonrası?
bitti, ben bitiremiyorum, tamam.
<laughs> Bay bay.